Masal böyle başlamış delikanlı genç kıza Story'de rastlamış <laughs> Böyle bir kutu Düşünsene şimdi sevgisi olmamış Öyle vardı bir tanesi sevgilim ya Sen benim ilk aşkımı elimden aldın Benim olan benimdir ya vallahi bak Yumuşak geç, çıktı hayattaki şansıma bak Ona da bir <laughs> yumuşak diye bana da çıktı İstediğini Alırdı. Ya sıratla kalın! Unutamadığın bir mi var? Gözlerim yeşil gözlerim kula. <laughs> tamam. Tamam. Allah'ım onu bana bağışla ya Rabbim. Amin. Gör halimi, Allah sizi binâsil Gülüşünüz hiçbir zaman eksik olmasın. Allah'a emanet olun. Nereden kapatılıyor ya bu?